<laughs> Nasıl eğleniyoruz, nasıl eğleniyoruz? Çılgınlar gibiyiz böyle. Pilot olmuşuz, uçuşlardayız. Öyle eğleniyoruz. Stefan vardı bizim, çok delikanlı çocuk. Sissoko derdik biz ona. Çok skorerdi. <laughs> Bir baktım bu düşüşe geçti. Aa Stefan düşüşte. Stefan dedim, Stefan dedim. Aldık biz bunu otele götürdük mü? Aldık biz bunu otele götürdük. Biz durur muyuz? Devam ediyoruz hala çikibom çikibom. En son Monaco'da bir tane bara gittiğimizi hatırlıyorum. Çılgınlar gibi dans ediyoruz ama müzik yok. <laughs> Dans ediyoruz ama müzik yok. <laughs> Yan masadaki adam bana bakıyor hala.
Ya bir susar mısın lütfen?
<laughs> Çok konuşuyorum ben değil mi? Hadi biraz da siz anlatın. Sen neler yapıyorsun?
Pas.
Pas ne be?
Geçiniz.
<laughs> Anladım. Sen neler yapıyorsun?
Sosyal medya, içerik, tasarım, koordinasyon ve organizasyon hizmetleri diyebiliriz kısaca. Bak kısaca diyorum, uzunluğu da sen düşün.
Amına koyayım, ben niye hiçbir şey anlamıyorum?